Sayın seyirciler, iyi akşamlar. Toplum ve İnsan programına hoş geldiniz. Bu akşam bir köşe yazarını konuk ediyoruz. Özellikle son 5 ayda Türkiye'de gündemde olan konuları tekrar bir değerlendirmek için. Türkiye enteresan bir ülke. Türkiye'de gündemler o kadar hızlı değişiyor ki bir konuyu ancak bir gün konuşabiliyorsunuz. Avrupa'da ise durum daha farklı. Belki haftalarca, aylarca konuşmanız mümkün olabiliyor. Köşe yazarını davet et demiştik. Hürriyet Gazetesi'nin çok değerli köşe yazarı Sayın Yalçın Bayer bu akşam konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Şimdi İstanbul'da karşıdan buraya geldiniz. Trafikle ilgili sıkıntı yaşadınız galiba. Onunla ilgili söyleyecekleriniz olması lazım.
Şimdi başlarım, laf bitmez. Çevresel açıdan da değerlendirmek lazım. Gelirken hakikaten üzüldüm böyle bir köprü, iki tane köprü şimdi bitmeyecek, üçüncüsü falan yapılacak. Gebze'den Tekirdağ, yani Kocaeli'nden şeye kadar Tekirdağ iline sayarsak, yani Gebze'den Çorlu sınırına kadar sayarsak, ben size soracağım. Türkiye Cumhuriyeti 776 bin kilometre kare. Bu şeyin içerisinde bu söylediğim mesafe şişe ağzı gibi bir mekandaki yer yüzde kaçtır?
Ne bileyim hocam.
Sınavdasın şu anda. Ona göre bak söyleyeyim sana.
Vallahi ben sizi bugün sorgulayacaktım.
<laughs> Şimdi abi bilgi verelim de kalkmak hakikaten çok önemlidir.
Tamam.
Yani bizim 776 bin kilometre karelik 74 bin nüfusumuz var işte falan. Ama bir bakıyorsunuz bir hesap yapılsa. Şimdi Zonguldak'tan Muğla'ya bir cetvel koysak o haritamızın üzerine.
Tamam aşağıya.
Ne yazık ki Türkiye'nin 5'te biridir orası. Zonguldak'tan Muğla'ya kadar cetvel çekip yani 776 bin kilometre karenin 5'te biri. Burada benim çok üzüldüğüm şeydir o. Ne yazık ki %3'te 2 nüfus var. Yani 45-50'ye doğru gidiyor göçlerle.
Tamam.
Siz 25-30 milyonu bırakırsanız şeyde doğuda böyle bilmem oraya o çok kapasiteli kullanım olmasa da yol yaparsanız, hastane yaparsanız, bilmem efendim bir sürü hizmet götürürseniz, doğalgaz götürürseniz Türkiye'nin öbür ucuna kadar, yani bir yerde böyle tıkıştırırsanız, tabii herkes bu dünyada da böyle yani yüzde neredeyse bazı ülkelerde %90, %80.
Şimdi siz gazeteden buraya mı geldiniz?
Evet, %80 şey tutuyor deniz kenarlarına.
Tamam.
Yani şimdi Trakya, Marmara, Ege ve işte bir Eskişehir'in de dahildir bu şeye. Yaptığınız zaman buralar 45-50 bin nüfus, sen buraya şey yapamazsın. İstanbul'un o söylediğim yani İzmit Kocaeli sınırı ile Tekirdağ sınırı arasındaki yerde 0,75'tir. 0,75.
Hı hı.
Biz kendi kendimize siyasetçiler mi biraz yağmacık kafamız falan vardır. Efendim İstanbul deniz boyu güzellikleri var İstanbul'a, hadi göç edelim işte bilmem öyküleri de çok uzundur göçün. Buraya yaptığınız zaman 0,75'lik alana siz 14-15 milyon nüfus yerleştiriyorsunuz. Hala teşvik ediyorsunuz. Ekonomi başka türlü yürümüyor çünkü nedir?
Konut yapımı, rezidans, otel bilmem ne. İstanbul bunu gerekli ama İstanbul marka değerinden çok kaybetmeye başladı artık.
İstanbul'u konuşacağız.
Kaldırmıyor bilmem ne.
İstanbul rant bölgesinde konuşacağız.
Yani %0,75'in yarısı da orman.
İstanbul'da talanı da konuşacağız da. Evet.
Yani Belgrad ormanları işte şey sınırına kadar nerede ne der bu? İşte Çekmeköy'ün oralardaki orman, Beykoz ormanları, Sarıyer falan dediğiniz zaman bu çok acı bir tablodur. Hiçbir siyasetçinin bunu gündeme getirip tartışmak, İstanbul'u bu kadar yağma etmeyelim, İstanbul'u bu kadar rant pazarı yapmayalım diye düşünmesi lazım. 776 bin kilometrenin 0,75'i, yarısı orman 35. Sen buraya ne köprü yetiştirebilirsin, ne metro yetiştirebilirsin, ne su yetiştirebilirsin. Hele su meselesi çok ciddidir.
Ne yapmak lazım Yalçın Bey?
Yani şimdi kalkıp artık bir yerde durdurmamız lazım. Bu Ankara, yani Türkiye'nin göbeğindeki çok cazibe merkezleri olması lazım.
Göç.
Keşke Sivas, ne bileyim 500 bin nüfuslu, Trabzon 500 bin. Onları da böyle bilmem doğasından ötürü böyle kontrollü şey yapacaksın.
Onunla ilgili teşvik yasasını çıkardılar.
Erzurum.
İşe yaramayacak mı?
Çıkartıyorsun ama fabrika için, yani yerleşim alanı olarak bir fabrika.
Ama sonuçta fabrika orada olursa fabrikanın yakınlarında da şimdi
Ama fabrika ne fabrikası yapacaksınız beyefendiciğim şimdi? Çimento, bilmem ne, tuğla, boya fabrikasının dışında yok başka bir şey yapmıyoruz biz ya. Biz üretmeyen, düşünmeyen bir toplumuz. Kayseri makul. Kayseri 2 milyon olması lazım. Adana 3 milyon. Diyarbakır 3 milyon. Yani bu nüfus belki dediğimlerden daha %50 arttırabilirsiniz bunları.
biz
Orada atarsak burasını kurtarırdık.
ters göçü sağlarsak ne olacak?
Ya çok çok moda. Böyle zaman zaman bilmem hayvan kredisi veriyormuş, bilmem efendim bilmem ne yapıyormuş.
Sözde kalan.
Sen gider. Ya gidemezsin. Kentte artık İstanbul her şeyi geldi burada aşağıda arenada bir konser yaptığı zaman bilmem efendim Bağcılar'daki çocuk da geliyor. Bilmem efendim bu Pendik'teki çocuk da geliyor. Yaptığı zaman bunu görmek istiyor artık. Burada o günlük yaşamı tatmak istiyor. Denizi görmek istiyor. Bir en önemli şey o tabii, sahillere hücum edilmesinin nedeni. Biraz bunlara bizim siyasetçilerin, belediye meclis üyelerimizin, bilmem efendim özel idarelerin, kaymakamların, valilerin hepsi emir kulunda olmayacak öyle ha. Kendi iradesini şey yapacak.
Yalçın Bey siz böyle çok heyecanlı konuya girdiniz de önce siz nasıl gazeteci oldunuz onu bir öğrenelim de.
Vallahi biz Çorluyuz. Böyle babam bilmem gazete alırdı, bilmem Hürriyeti, Cumhuriyeti, Vatanı alırlardı o eski şeylerde. Allah böyle bir okuyor okuyor biz de böyle siyasi mahfilin içerisinde de büyüdüğümüz için bilmem ne demiş Osman Bölükbaşı, Menderes bunu demiş falan, küçükken daha ilkokuldayken böyle şeylere biraz aşina olduk. Ben 1917 yaşındaydım. Milli Birlik Komitesi vardı. Onlar şeye sürülmüştü, yurt dışına sürülmüştü. Mustafa Kaptan'dı galiba. Çorlu'ya gelmiş kahve. Yurt dışına sürüldü bunlar. Romanya'da mı, Almanya'da mı karayoluyla gelmişler girerken. Birisi dedi ki, ben biliyorum Mustafa Kaptan'ın kim olduğunu o yaşta. Ben hemen Cumhuriyet'e telefon ettim. Dedim ki Mustafa Kaplan gelmiş. Çünkü ilk girenlerden 14'ler böyle bir sürgün yaşadılar bir buçuk yıl gibi. Ondan sonra dönüş başlayınca orada karayoluna gelince ben haber verdim. Ben bilmiyorum Cumhuriyet'in orası Çorlu'ya kadar gelmiş, adamı takip etmiş bilmem ne. Ertesi gün bir açtık bir baktık. Oo Mustafa Kaptan ilk kez döndü bilmem ne diye işte ihtilali yapan adamlar.
Haberler var.
Sonra ayrışım oldu biliyorsunuz Türkeşlerle falan. Şeye gittiler. Mesela dediler ki sen bize haber ver.
Tamam.
Ya biz de kalkıp böyle bir takılmadım işte orada gazetecilik bize. Bilmem efendim ben bir yerli gazeteci orada Çorlu diye bir gazete çıkardı. Aydın Anıl'ın hiç unutmam. Bilmem sen dedi ki bana şu mektepteki bir şey yarışmaları, futbol müsabakaları, voleybol bilmem ne şeyleri not olarak getir. O da yeni çıkıyordu o gazete.
O Çorlu'daki yerel gazete getirdi size.
Yerel gazete. Sonra ben üniversite için gelirken buraya baktık. Cumhuriyet'ten dediler ki sen gel bakalım buraya.
Bir dakika, şimdi Cumhuriyet sizi durup dururken çağırmaz.
Efendim ama işte ne diyorum ben haber verdim onlara artık tanışmaya başladık.
Tamam, bir haber verince bu iş olmamış. Bu kadar ama sizinki de
Abi öyle değil ama ben haber gönderiyorum sonra. Yani böyle kalmadı o bir kerelik şeyler.
ha, sık sık bunu yapıyorsunuz.
E tabi oradaki adam da anladı. Dedi ki bu dedi baba bu çocuk dedi telefon etmiş bunları biliyor kalkıp sen yani böyle bilmem ne hastalıklar oldu verdim bir şeyler falan verdim.
Ha, sürekli bilgi paylaştınız.
Hayır dikkatlerini çekti. Ben dedim İstanbul'a geliyorum.
Tamam, yerinizi yapmışsınız.
Ben dedim artık veremeyeceğim. Sen dediler buraya gel. Oradaki o zamanki sağ Erdoğan Arıpınar olsun. Bir sürü abimiz var öyle. Dediler sen baş. Ben Yurt Haberler servisine başladım. Yurt Haberlerle başlayan çocuk da zaten her şeyi bilir. Kafayı yorabilir, öğrenebilir.
Siz ne okumak için geldiniz buraya, İstanbul'a?
İlin sınırdaki. Ben ekonomi.
Ekonomi okudunuz.
Evet.
Bitirdiniz mi?
Bitirdim tabii canım kalkıp. Ben orada bitirdik. Orada okuduk. Orada ev sahibi olduk. Orada bilmem çoluk çocuk sahibi olduk.
Yani hem okudunuz hem Cumhuriyet'te çalıştınız.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii. Yani kalkıp o dönem çok iyidir. Ahşap bina Pembe Konak geçenlerde de bir turizmciye satıldı. Orası İttihat Terakki'nin merkezidir.
Hı hı.
Böyle çok ilginç anılarımız da vardır. İşte bazı abilerimiz oralarla ilgili yazılar yazdı. İstanbul Erkek Lisesi'nin karşısındadır. Çok ünlüdür. Tabii orası yanabilir manabilir diye çok endişe çinkoyla kapladılardı. Neyse oldu. Orada bir sürü adam tanıdık. İşte bugüne kadar gelen Uğur Mumcu'dan.
Peki siz Cumhuriyet'ten sonra mı Hürriyet'e geçtiniz?
Ben Cumhuriyet'ten sonra biz istifa ettik.
Ne kadar kaldınız Cumhuriyet?
İç bir darbe oldu. Darbe olunca biz Uğur Mumcular, İlhan Selçuklar ve 40 kişi falan istifa etmiştik. Sonra ben dışarı çıkınca kalkıp bizi bilmem futbolcu
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir söyleşinde ben Cumhuriyet okurdum ama bir ara Cumhuriyet Gazetesi'ni okumayı bıraktım dediği süre, o süreç mi acaba?
o süreçtir. O bilmem böyle bir iki sonra tirajı işte 70, 90 bin, 110 bin arasındayken çok Hasan Cemal ve ekibi beni bırakmak istemiyorlar.
Bir ciddi inişe geçmiş. Gelince.
Ya bunları girmeyelim. Bunlar çok uzun, uzun hikayedir.
Hayır girmeyeceğiz şeyi.
Şimdi bunlar o bitmez.
Geçenlerde bir
Beni böyle şeye koridorların içerisine salarsın bitmez.
salalım yani zaten şimdi.
Dur şimdi kalkıp o mesele bitti onlar.
Peki siz sonra geri gittiniz mi Cumhuriyet, gitmediniz?
Sonradan bizi futbolcu gibi talip oldular. Ben başka bir yere girerken birisi bizi kaçırmış gibi oldu. Hürriyete geldik. Kısmet oradaymış. Çok da mutluyuz. Şimdi yeni bir bina.
Çok az gazeteci, normal şimdi günümüzde gazetecilik nasıl bir şey? Monolog var. Yani yazıyorsunuz, okuyucunuz sizi takip ediyor.
Hayır, eskiden telem vardı. Telemle telgrafçı gibi, telgraf merkezine gitmiş gibi bilmem efendim o telem sistemiyle bilmem şerit halinde Nikah hatırlar, senin yaşın falan müsait değil, hatırlamazsın.
Yok, hatırlamıyorum.
Telgraf kağıdı vardır, ona basarlar. Yani bir düğün tebriği, bilmem ne tebriği veyahut da bir haber konusunda yola çıktım geliyor. O zaman öyleydi. Sonra telex geldi. Telex daha bilmem otomatik. Ondan sonra kalktım ben, hiç unutmuyorum, Cumhuriyet'te 90-91'lerde şey aldım. Elektrikli makine, onun bir şey olduğunu sandık. Çünkü faks sistemleri çıktı. Elektrikli makinede yazıyorsun, fakse veriyorsun, gidiyor. Onlarla yazılmaya başladı. Daha öncesi, kalkıp bunun öncesi de bir Anadolu'ya bir siyasi lideri takip ederken falan deprem olmuşken <clears throat> bilmem ne olurken hepsi böyle telefonla yazıldı. O postanede telefonunu bağlatmak ne kadar zordu.